Vallahi koca bir balık tuttuk. Oğlum, şunu kaldır.
Neyi?
Topu. Şeyi.
Beşik çek.
Güzel bir akya yakaladık. Ama ben inşallah gridadır diyorum. Bayağı bir yol aldı demin.
Oh, yeah.
Tamam, öyle kalsın. Şu kakıcı yanıma koyun benim.
Kakıç. Buysa artık.
Oo. Çok güzel bir şey akya. Kuzu.
Kuzu mu?
Oh, oh, oh. İnşallah gelebilir. Anam bak nasıl asılıyor bak. Çok büyük. Belki 15-20 kilo. Gerçi uzaktan böyle olur da yaklaşınca düşer kilosu. Oh, oh, oh. <laughs> Oo, bak. Anam, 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 anam. Geliyor ya. 10 kilo üstü ama kesin. Kaçtı. Kaçırdık. Yok. Yok, geliyor. İnşallah gridadır ya.
Grida olsun. Max, gıdıklıyorsun vallahi var ya.
Balık bize geldi, bize. Ondan öyle. Balık bu duruyor da. Akya.
Oo. Bakalım.
Görebiliyor musun balığı?
Hayır.
Şimdi basacak.
Evet, korkuyorum vallahi.
Oo. Çok büyük. Acele etme. Oy, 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 oy.
Motorun altına gitti.
Gitsin, bir şey olmaz.
Nerede, nerede?
Çok büyük balık ya.
Oo. Oo. Maşallah. Felaket.
Ben göremiyorum.
Ben de.
Dur oğlum, çek oradan.
Hala görünürde bir şey yok.
Çok büyük bir balık. Yani öyle bizim 8-10 kilo balıklardan değil yani.
Var demek ki. Baksana. Asılıyor bayağı. Telefonlar babayı çekiyor. <laughs> Baba ünlü oldu.
4 dakika oldu. Hala çekemedik.
Evet, değil mi?
Kaybetmeyin.
Daha fazla da oldu anne. 2-3 dakika ekle.
Evet.
10 dakika oldu neredeyse.
Akya bu ya.
Altı. Neymiş bu?
Akya.
Akya ne demek?
Kuzu.
Kuzu mu?
Ama bayağı büyük.
Hala görünürde bir şey yok. Teknenin altına gidiyor.
Bir şey olmaz. Oo.
Felaket.
Felaket.
Ay ay.
Şu kapıyı açın bana be. Timur, şu kapıyı aç bana. Balık çok büyük yani. Böyle ufak bir şey değil. O yüzden öyle. Aha. Gördüm bak, gördünüz mü? Şurada.
Bakayım.
Bak mavimsi.
Evet.
Oo.
Az kaldı.
Çekilsen.
Tek mi o?
Evet, bir tane.
Gitti gitti. Evet, kuzu ya da balon. Kuzu.
Kuzu kuzu.
Kuzu görüyorum.
Ben görmüyorum.
Al, teknenin altına girdi. Çekil Timur, onu bırak. Geri bırak.
Gergin dolu anlar.
10 metre kaldı.
Kaç metreden başladı?
Bayağı bir gitti. Ama balık yanladı, artık gelir yani.
Gelir mi?
Evet. Ama büyük.
Evet, bayağı yakın.
Yine güzel bir hediye oldu.
<laughs> Öncekinde romantik oldu birazcık.
Ama köpek balığı mı diyecektim neredeyse.
Oha!
Şey versene kakıcı.
Al burada.
Aho! Oo!
Timur çık, Timur çık, Timur çık.
Çekil, çekil.
Timur.
Tuttum.
Oo. Balıkçı.
Kapıyı kapatma.
Ne haber balıkçı?
Çak. Çak.
Mars, nasıl yeni balığımız? Çok güzel değil mi?
Esma.
Ama
Bak, bak, sakin. Tut şunu.
Timur tut.
Maşallah.
Mars'tan büyük çıktı.
Kuzu mu bu?
Kuzu. Aa, bak gördünüz mü? Öbür taraf kopmuş. Sadece bu tutmuş balığı.
Şanslıyız yani.
Evet. Nasıl?
Balıkçık, ne haber?
Balıkçık.
Kaç kilo bu bakalım?
Bir tık korkuyorum. Yeme beni, tamam mı?